Merhaba.
Ay bak insanlar hemen yaptılar ateş. Nereye düşeceksin şimdi, kuş olacak.
Dede ne haber ya?
Nasıl, güzel mi tavuğun?
İyi iyi. Güzel güzel. Pırasa da elinde, pırasa da. Hadi ha. Kırmızı tarafını.
Uuu.
Ama güzel hey.
Çok güzel değil mi dede?
Yine de vuruyormuş ateşi be. Baksana işte. O dipteki kanatlar nasıl kaynamaya başladı.
Böyle ısır bakayım şurayı.
Hayır kaka onlar. Gel ben sana vereceğim. Gel.
Ya o taşları daha beriye şey yapsaydık.
Hadi ye pırasanı da.
Çok güzel.
Çok güzel evet.
Eh geçti artık.
Serdar o, o, o ufak taşları aldım. Gene o yana doğru kaydırdım. Bana da
Sen bu tarafa karının yanında Sen de bağır al şunu o tarafa.
Evet, biberler pişmiştir.
Al şunu sandalye.
Uuu.
Ne yiyorsun ya?
Bırak yesin taş toprak o kızım.
Vereyim mi canım? Bunlar bakmaz sana. Ben bakarım sana. Kağıt var orada bak. Ne orada?
Gel gel.
Fazletti, Fazletti şimdi şeyde yiyorsun bunu, Karaköprü'de.
Sokuyor ya.
Ne oğlum kaka onlar anne. At yap, su yap.
Yanmasın onlar işte.
Kaka.
Valla bakıyoruz kızım ama.
Gel. Gel buli buli yapalım ellerine.